Şu anda internet üzerinde en çok araştırma yapılan konulardan bir tanesi en fiyat performans telefonlar hangisi? Okul dönemi geliyor, üniversite dönemi geliyor, yaz dönemi geliyor, hiç fark etmez. Her dönem telefon almak için mantıklı bir sebebiniz olabilir. Bu videoda paranızın karşılığını en iyi şekilde veren telefonları size anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şu anda elimde 3 tane telefon var. Bu 3 telefonda fiyat performans olduğunu düşünüyorum ve sizler için bu videoyu çekiyorum. Bu video kesinlikle bir reklam videosu değildir. Keşke öyle olsa ama maalesef değil. Bunu bu aralar belirtmemiz gerekiyormuş. O yüzden söylüyorum arkadaşlar. Bu bir reklam videosu değildir. Sadece benim piyasada yaptığım araştırmalara göre en fiyat performans olduğunu düşündüğüm ve fiyatının karşılığında performansı en iyi şekilde alabileceğiniz telefonları size anlatmak istiyorum. Hızlıca gelin videoya geçelim. Şimdi en babalardan birinden başlayacağım arkadaşlar. Evet, aklınıza hemen hangi telefonun geldiğini ben de tahmin ediyorum. Bu arada bu telefonların fiyatları hep aynı aralıkta. O yüzden yani tamamen sizin tercihinize kalmış bir durum. Hangi durumlarda hangi telefonu tercih ederdimi ben anlatacağım. Paranıza göre ve durumunuza göre istediğiniz telefonu alabilirsiniz. Çünkü fiyatları çok yakın, tamamen sizin kullanım tercihinize kalacak. İlk telefonumuz Samsung Galaxy S23 Fan Edition. Şimdi öncelikle teknik özelliklerine bir bakalım. Arkadaşlar, Samsung'un işlemcisi Exynos 2200 var. 2.8 GHz'e kadar çıkabiliyor. 8 çekirdekli bir işlemci. Şimdi bu telefonun işlemcisiyle ilgili genel olarak internette olumsuz yorumlar da görebilirsiniz. Tamam, hak veriyorum size. Şimdi telefonu da bir yandan inceleyeyim ben bu videoyu anlatırken size ama bu işlemci Fan Edition olduğu için tabii ki de S23'ün normal modelinden farklı bir işlemciye sahip. Ama fiyat performans bir işlemci. Yani oyun oynarken PUBG'de 45 FPS çok rahat alırsınız. İşte video işlerinizi yaparken, render alırken, fotoğraf işlerken bu işlemcide kasma donma yaşamazsınız. Çok yoğun kullanımda bile pili iyi tüketen bir işlemci. Pilimizde zaten geleceğim birazdan. Bir günü rahat bir şekilde çıkartabilecek bir pile de sahipsiniz. Ama kesinlikle işlemciyle ilgili kafanızda bir soru işareti olmasın arkadaşlar. Olabildiğince fiyat performans bir işlemci. Aşırı güçlü bir işlemci değil ama çöp bir işlemci de değil. Bence fiyatının karşılığını veren güzel bir işlemcisi var arkadaşlar. Zaten 2.8 GHz de düşük bir hız değil arkadaşlar. Yani emin olun bu telefonu kullanırken işlemciyle ilgili gayet memnun bir hal alacaksınız. İşlemci sizi üzmeyecek. Isınma, kasma, donma yaşamayacaksınız. Bundan emin olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum ekran kısmında. Ekranımız 1080'e 2340 Full HD Plus çözünürlüğe sahip dinamik AMOLED bir ekran, 120 Hz yenileme hızı var. Şimdi ekranla ilgili en sevdiğim şeylerden birisi 120 Hz yenileme hızına sahip olması. Ayrıca Corning Gorilla Glass 5 ile korunması, bu çok daha dayanıklı olduğu anlamına geliyor. Bunların yanında da yoğun güneş altında bile arkadaşlar gayet iyi bir performans veriyor. Çünkü ekranın parlaklık değerleri de gayet güzel. Ayrıca 120 Hz olması oyunlarda, filmlerde, videolarda ne yaparsanız bu ekranda gayet güzel bir akıcılık sağladığı anlamına geliyor. Normal telefon kullanımında, günlük kullanımda bile emin olun gayet güzel bir ekrana sahip olduğunuzu hissedeceksiniz. Yani aslında bu parayı verdiğiniz zaman bu telefonda en memnun kalacağınız özelliklerden birisi kesinlikle ekran arkadaşlar. Bu konuda hiçbir şüpheniz olmasın. Şimdi devam ediyorum kamerayla.
50 megapiksel, 12 megapiksel ve 8 megapiksel olmak üzere 3 kamerası var. 50 megapiksel kameramızın diyaframı 1.8, 12 megapikselinki 2.2, 8 megapikselinki de 2.4 diyafram değerine sahip. Ön kameramızda 10 megapiksel f2.4 diyafram değerine sahip. Şimdi burada zaten kendi kamerası çekmiş olduğu fotoğraf ve videoların kamera yerleşimlerinin hangi kameranın kaç megapiksel olduğunu görebiliyorsunuz. Buradaki telefonda arkadaşlar şimdi gece moduna öncelik vermişler. Çünkü bu telefonlarda genelde düşük ışıktaki performanslar hep tartışılır. Gün ışığında olabildiğince bütün telefonlar hemen hemen iyi sonuçlar vermeye çalışıyor ama bu telefon düşük ışıkta da gayet iyi sonuçlar veriyor. Bu yüzden bu kamerayla sosyal medyaya içerik üretebilirsiniz, anı biriktirebilirsiniz. Öylesine fotoğraf ve video çekerken bile olabildiğince memnun çıkacaksınız bu fotoğraf işinden. Emin olun kamerası gerçekten fiyatının hakkını veren bir kamera. Yani bazı telefonlar ucuz oluyor ama kamerası çok kötü oluyor. Burada Samsung'un gerçekten kamera kalitesini hissediyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel selfie'ler çekebiliyorsunuz. Ayrıca telefonun içinde yer alan yapay zeka sayesinde de fotoğraf ve videolarınız çok daha güzel oluyor. Şimdi herkes çektiği fotoğraf ve videonun açısını, sahnesini ayarlayamayabiliyor. Ama bu telefonun işlemcisi sayesinde telefon fotoğrafları daha da güzel bir hale getiriyor. Bu yüzden emin olun siz de bu telefonla video ve fotoğraf çekerken görmüş olduğunuz gibi çok daha memnun kalacağınız sonuçlar alabileceksiniz. 50 megapiksel kamera olması da çektiğiniz bir fotoğrafın detaylarına çok daha iyi inmenize yardımcı olacak. Bu yüzden telefonun kamerasını ben açıkçası çok beğendim arkadaşlar. Ayrıca HDR10 Plus'ta destekliyor. Yani ben bu telefonun kamerasıyla çektiğiniz fotoğraf ve videoları sosyal medyada içerik üretmek için kullanabileceğinizi düşünen bir taraftayım. Bana genelde bu soru geliyor çünkü içerik üretmeye başlamak için de kamera almaya çok fazla bütçesi olmayan kişiler genelde telefon almayı tercih ediyor. Bu telefon olabildiğince işinizi görür arkadaşlar. Bu konudan emin olabilirsiniz. 8 GB RAM'i var, 256 GB depolaması var. Şimdi bana çok soracaksınız. Siz sormadan hemen söyleyeyim. 5G'yi destekliyor arkadaşlar. 5G'yi destekliyor mu diye sorabilirsiniz. Türkiye'de 5G ne zaman gelir hiçbir fikrim yok. Ama 5G'yi gayet destekliyor. Çıktığı zaman rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Pil kısmında da 4500 mAh pile sahip. 22 saate kadar video oynatma, 19 saate kadar da internette takılma imkanı sağlıyor size. Şimdi pil konusunda 69 saate kadar dinlenme modunda çok rahat çalışabiliyor diyor. Süper hızlı şarjı var. Bu süper hızlı şarj konusunda mesela gün içerisinde arkadaşlar ayrıca 25 Watt'a kadar da kablosuz şarjı destekliyor. Duvar tip şarjı. Süper hızlı şarj ne işinize yarıyor? Gün içinde şarjınız bitti, aceleniz var. Çok fazla şarja takacak zamanınız da yok. Telefonu hızlı bir şekilde şarja takıyorsunuz. Ve telefon olabildiğince %50 şarja 20 dakikada ulaşmaya çalışıyor. Yani süper hızlı şarjların bu arada pil sağlığının öyle aşırı etkileri yok. Yani yılda belki %2-3 oynatır pil sağlığı değerlerini. O yüzden gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Çünkü zaten bu pillerin teknolojisi de buna göre geliştiriliyor arkadaşlar. Pilimiz 4500 mAh. Şimdi genelde hep 5000 mAh değerlerine alıştınız biliyorum ama aradaki 500 mAh değeri çok görmeyin. Yani bir günü bu telefon çok rahat çıkartır arkadaşlar.
Eğer aşırı aşırı yoğun kullanmıyorsanız bir günü çok rahat çıkartırsınız. Standart bir kullanıcıysanız da 2 günü de zorlarsınız. Çünkü bu telefonun hem işlemcisi güzel hem de pilinin kapasitesi 4500 mAh, yani az bir değer değil. Bu yüzden emin olun yoğun kullanımda bir günü, standart bir kullanımda 2 günü rahat bir şekilde çıkartabilirsiniz. Bu telefonla ilgili genel olarak anlatmak istediklerim bu kadar arkadaşlar. Ben olabildiğince fiyat performans bir telefon olduğunu düşünüyorum. Sizin de bu telefondan olabildiğince memnun kalacağınızı düşünüyorum. Ve eğer bu telefonu kullanan bir arkadaş varsa veya sorunuz varsa yorumlarda muhakkak belirtmeyi unutmayın. Samsung Galaxy S23 Fan Edition internetteki herkesin de malumu olabildiğince fiyat performans bir telefondur. Hemen sıradaki telefonuma geçiş yapıyorum arkadaşlar. Bunu da yeni keşfettim. Bu arada güzel bir telefon. Gerçekten bu da çok fiyat performans bir telefon. Poco X6 Pro. Şimdi Poco X6 Pro bence gerçekten övgüyü hak eden ve fiyatıyla da inanılmaz şaşırtan bir telefon. Hemen özelliklerine bakalım. Fiyatlar hep aynı bantta. Dediğim gibi 20-25 bin lira bandında gezeceğiz. İnanılmaz özellikleri var bu telefonun. Şimdi gelin buna yakından bakalım. İşlemcimiz MediaTek Dimensity 8300 Ultra. 4 nanometre bir işlemci. 3.35 GHz'e kadar hızlanabiliyor. Yani inanılmaz bir işlemcisi var. Bu fiyata gerçekten 146 pardon kaç 1.464.228 Antutu puanı almış. Grafik işleme birinde de %248 bir önceki nesile göre iyileştirilmiş. İşlemcisi bir akıllı telefonda kullanabileceğiniz en iyi işlemcilerden birisi. Bu fiyata böyle bir işlemci vermeleri komedi. Poco daha yeni piyasaya yayılıyor. Bu yüzden şu an çok fiyat performans telefonları var. Yani fırsat bu fırsat, bu telefonları değerlendirebilirsiniz bence. Kesinlikle bu fırsatları kaçırmayın arkadaşlar. Dediğim gibi bu reklam videosu değil, benim analizlerime dayanıyor. 12 GB RAM'i var. 12 GB RAM ne demek ya? 512 depolama var. Ne RAM konusunda ne depolama konusunda hiçbir sorun yaşamayacaksınız. Mükemmel özellikler sunuyor gerçekten. Ayrıca UFS 4.0 bir belleğe sahip. Bu da çok daha hızlı yazma okuma hızı demek arkadaşlar. Optimizasyonda 2.0'a çıkartmışlar. Oyun oynarken asla telefon ısınmıyor. Liquid Cool teknolojisi var. Umarım doğru söylemişimdir. Telefon ısınmaya başladığı anda bunu algılıyor ve hızlı bir şekilde soğutma gerçekleşiyor. Yani siz telefonla oyun oynarken kasma, donma, ısınma asla yaşamayacaksınız bu telefonda. Sadece oyun olarak da bakmayın. Profesyonel işlerinizi yaparken, fotoğraf, video editlerken falan da ısınmadan kasma, donma yaşamayacaksınız. Zaten bir telefonu en çok zorlayan şeyler genelde bunlardır. Dinamik bir ekranı var. 6.67 inç ekrana sahip. AMOLED bir ekran tabii ki arkadaşlar. Ve ayrıca asıl bombaya geliyorum şimdi. 1800 nit parlaklığa çıkabiliyor. 1800 nit parlaklık çölün ortasında bile bu telefonun ekranını çok rahat görebileceğiniz anlamına geliyor. 120 Hz yenileme hızına sahip arkadaşlar. 2160 Hz dokunmatik örnekleme hızı var. Bu da dokunduğunuz yerleri çok hızlı algıladığı anlamına geliyor.
Göz dostu bir ekran var diyor. Gözünüzü çok yormaz. Ekran içine gömülmüş de bir parmak izi okuyucu sensör var arkadaşlar. Bu sayede güvenliğinizi de parmak izi sensörle sağlayabiliyorsunuz. Şimdi gelelim kameralara. 64 megapiksel ana kamera, 8 megapiksel ultra geniş açı, 2 megapiksel de makro kamerası var. OIS ve EIS çift sabitleme desteği var. 4K videolar çekebiliyor. Şimdi bu telefonun kamerası da gerçekten güzel değerlere sahip. Optik füzyon, biyonik algılama, burada ekstra özelliklerini zaten görüyorsunuz. Ama telefonla video fotoğraf çekerken özellikle de ultra geniş bir renk diyafram aralığına sahip olması bu telefonla çekmiş olduğunuz fotoğraf ve videoları sosyal medyada yine fark yaratabileceğiniz, içerik üretirken bu telefonu kullanabileceğiniz anlamına geliyor arkadaşlar. Yani bu telefonun kamerası gerçekten güzel işler çıkartıyor. Hem ön hem arka kamerası düşük ışıkta da çok grenli görüntüler vermiyor. Zaten gün ışığında da güzel performans yakalayabiliyorsunuz. Ayrıca stabilizasyon da çok geliştirilmiş. Yani hareket halindeyken de telefonda çok fazla sallanmak, böyle hareket hissetmiyorsunuz. Stabilizasyon, o yüzden çift stabilizasyon olması buna yardımcı oluyor. Şimdi gelelim pil kısmına. 67 Watt'a kadar turbo şarjı destekliyor. %100'e 45 dakikada çıkıyor. Müthiş bir değer. Ayrıca pilimiz de 3.0 teknolojisiyle geliyor. Bu sayede pil sağlığı çok daha uzun süreler yüksek değerlerde dayanıyor. Bazı kullanıcılar telefonlarının hızlı bir şekilde pil sağlığının düşmesinden şikayet ediyor. Ama burada 5000 mAh bir pile sahip ve 67 Watt'a kadar hızlı şarj destekleyip akıllı şarj motoruna sahip olması pilin geceleri çok daha hızlı bir şekilde ve akıllı bir şekilde, yani pil sağlığına, hani diyorsunuz ya ben saatlerce telefonu şarjda bırakıyorum gece uyurken, bu bir zarar veriyor mu? Zarar vermiyor arkadaşlar. 3.0 teknoloji sayesinde yüksek yüklemeler yapsanız bile bu pil emin olun size uzun süreler boyunca yüksek pil sağlığı değerleriyle destek vermeye devam edecek. NFC'yi destekliyor. Wi-Fi 6'ya sahip, çift hoparlör teknolojisi de var. Teknik özellikleri buradan yine sitenin kendisinden de siz de göz atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim bir sonraki telefona. Poco F6. Bu da benim en sevdiğim telefonlardan birisi. Yine bu özellikleri bu fiyatlara nasıl veriyorlar diye şaşırdığım telefonlardan birisi de Poco F6 arkadaşlar. Şimdi Poco F6'nın işlemcisi Snapdragon 8 Gen 3. Bunda da Liquid Cool 4.0 teknolojisi var. İşlemci gayet hızlı, hızının yanında da ısınmıyor. Şimdi işlemcimiz genelde kullanıcıların en çok şikayet ettiği konulardan birisi telefonların ısınması. Bu telefonlarda bulunan soğutma teknolojisi ve işlemcilerin de gayet yüksek kapasiteli olması telefonların ısınmasının önüne geçiyor. Ayrıca 1.530.662 Antutu puanı almış. İnanılmaz bir puan. Gerçekten güzel bir puan almış. %27 bir önceki nesile göre CPU gelişmiş. GPU da %40 gelişmiş. Yani işlemci olarak kesinlikle, ayrıca okuma yazma hızı olarak da belleyin arkadaşlar, bir sorun yaşamayacaksınız. Oyunlarda da 3.0 Boost teknolojisi var. Bu sayede çok daha keyifli bir oyun deneyimi yaşıyorsunuz ve olabildiğince yüksek FPS'ler alabiliyorsunuz. Kasma, donma kesinlikle yaşamıyorsunuz arkadaşlar.
Süper çözünürlük işleme teknolojisi de var. Bu sayede çok daha akıllı bir performans planlıyor. Yani sizin oyun sahnelerinize göre telefon kendini hazırlıyor ve bu sayede kasma donma yaşamadan bütün sahneleri çok akıcı oynayıp oyunun heyecanına kendinizi kaptırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da gayet güzel bir sistem. Yine dediğim gibi akıllı bir soğutma teknolojisi var ve bu sayede hızlı bir şekilde sıcaklık kontrolü gerçekleşip telefonun ısınmasının önüne geçiliyor. Ekran tarafında 2712'ye 1220 çözünürlükte 120 Hz AMOLED bir ekrana sahip, 6.67 inç 446 ppi bir ekran. Arkadaşlar bence ekran gerçekten çok güzel bu arada. Hani iyi işler yapıyor mu diye soruyorsunuz ya. Ekran gerçekten çok iyi işler yapıyor. Ve ben kesinlikle bu ekranın bu özelliklerde kullanıcılara sunulmasını takdir ediyorum. Kesinlikle güzel bir ekran. 68 milyar rengi destekliyor. 1 milyar renk aralığı da varmış. Yani inanılmaz bir ekran. Bu fiyatlara alabileceğiniz en iyi ekranlardan birisi. Üstelik 120 Hz. Çoğu kullanıcı buna çok takılıyor. Hem yenileme hızı fazla, hem renk yoğunluğu fazla, hem de yoğun güneş altında yine parlaklık değerleri de çok yüksek çıkabiliyor arkadaşlar. Yani çölün ortasında bile yine bu telefonla ilgili bir sorun yaşamazsınız. Benim <laughs> olayları abartma şeklim ama açıkçası ben bu şekilde tarif etmeyi daha doğru buluyorum. 90 Watt hızlı şarj destekliyor. 35 dakikada %100'e kadar şarj olabiliyor. 5000 mAh pili var. Ayrıca yine düşük sıcaklıklarda ve yüksek sıcaklıklarda pil sağlığını olabildiğince koruyacak bir teknolojiye sahip. 1000 uzun döngüden sonra bile %90 pil sağlığının üstünde kalabiliyoruz diyor. Geceleri hazırda bekletme modunu kullanıp %1 pille bile 2,5 saat bir performans alabilirsiniz diyor. Ya inanılmaz değerleri var. Pil konusunda gerçekten çok bu işin üstüne eğilmişler ve güzel işler başarmışlar arkadaşlar. Yine telefonun pil sağlığını koruyacak bütün teknolojileri telefonun üstüne kullanmışlar. Yani pil sağlığıyla ilgili hani hep 2 seneden sonra hızlıca bozuluyor diyoruz ya. Bu telefonlar çok daha uzun dayanacak. Bunun sinyallerini veriyor bize. Şimdi geçelim kamera kısmına. 50 megapiksel 1.59 diyafram değerine sahip Sony lensi kullanıyor. Bu da bir fark yaratıyor. Sony'nin lensini kullanması bile emin olun çok büyük bir fark yaratacak sizin için. 8 megapiksel ultra geniş açılı bir kameraya sahip arkadaşlar. Arka kamerayla çekilmiş olan fotoğrafları zaten görüyorsunuz. 1.59 diyafram değeri gerçekten çok iyi bu arada. Zaten çok iyi işler çıkartmışlar kamerayla. Poco F6 ve Poco F5'in farkını da burada yine görebiliyorsunuz arkadaşlar. Renk doğruluklarının farklılıklarına bakabilirsiniz burada. P3 renk diyagram gamıyla görmüş olduğunuz gibi çekilen burada fotoğrafları. Saniyede 30 kareye kadar seri çekim moduyla çekim yapabiliyorsunuz. Burada bu arkadaşın yaptığı hareketleri görmüş olduğunuz gibi fotoğraflarla çekip görüntülemişler. Uçtan uca HDR'ı destekliyor. Böylece çok daha canlı videolar çekebiliyorsunuz. Hareket izleme odağını 2.0 versiyonuna çıkartmışlar. Daha stabil, daha hareket takibi yapabilen ve çekmiş olduğunuz fotoğraf ve videolarda sizi daha çok odaklayan bir görüntü elde etmenizi sağlar. Bu da yine sosyal medyaya çekmiş olduğunuz fotoğraf ve videolarda sizi ön plana çıkartacak özelliklerden birisi. Ön kamerada da 20 megapiksel ön kamerası var. Yine Arkadaşlar düşük ışıkta güzel işler yapıyor ve ön kamerayla çektiğiniz selfie'ler şu an günümüzde en çok çekilen telefonla çekilen fotoğraf türü bu olduğu için gayet iyi işler çıkartıyor. Bu konuda hiçbir merak etmeyin. Kesinlikle müthiş işler çıkartacaksınız. Yani ben bu telefonun açıkçası arkadaşlar şu an yine satılan en fiyat performans telefonlardan biri olduğunu düşünüyorum. Size anlattığım 3 telefonda kesinlikle fiyatının hakkını sonuna kadar hak eden telefonları satın aldığınız zaman aklınızda bir soru işareti bırakmadan uzun yıllar boyunca kullanabileceğiniz telefonlar olduğunu düşünüyorum. Biraz detaylı anlatmaya çalıştım çünkü 3 telefonda gayet güzel, aldığınız zaman fiyatın hakkını verecek ve sizi mutlu edecek telefonlar. Fiyat performans serimizde yeni bir videoyu bitirmiş oluyoruz. 3 telefon da birbirine çok yakın özelliklere sahip. Tamamen hangi markayı, hangi modeli kullanmak istediğiniz size kalmış. Fiyatlar birbirine neredeyse hemen hemen aynı. Arada 1-2 bin liralık bir farklar var. Kendinize çok iyi bakın. Bir sorunuz varsa aşağıda sormayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.